Ne renk vardı ne ahenk. Gidemiyorsun, kalamıyorsun. Neydi sahi aşk? Neydi gerçekten sevmek? Nedenlere takıldın kaldın. Bir numara büyük ayakkabıların, İki numara büyük gömleklerin. Seneye'de giyerim diye meğer en çok da kendine ayıp etmişsin. Göndersene gittiği yere. Dönmesene az biraz daha. Acı, tuz, biber olsun. Yaralar kabuk bağlasın önce. Önce hak eden hak ettiğini bir bulsun önce. Öyle miskin, öyle lanet. Geçen zaman geri gelmiyor madem. Kuralsız kalsana, sana yasakları yasak edenlere. Var bir ayarsızlık, uzak ol, uz kadar uzak. Ömründen gelip geçenlere. Sevdin, bilmiyorsa şayet, sevildiğini anlamıyorsa bir daha ona hiçbir şey bildirme. Kıymetinden anlamayan dünya varsın olsun sarhoş. Gönül ne bilsin, masumca aşk dediyse bir kere. Madem çözemiyorsun bu deli gömleğini'de, kaldır at, bir daha sevme. Ağır ağır ölür sevgisizler. Hafif hafif ölmektense en iyisi sen hep öyle kal durduğun yerde. Gelene hoş geldin de, gidene güle güle.